İlk dersimizde Visual Studio'nun proje büyüklüğüne göre geliştirilmiş, farklı ihtiyaçlara hizmet eden sürümlerinin bulunduğundan bahsetmiştim. Biz derslerimizde Microsoft'un ücretsiz olarak kullanıma sunduğu Visual Studio Community 2013'ü kullanacağız. Fakat siz proje ihtiyaçlarınıza göre, projenizin büyüklüğüne göre bu karşılaştırma tablosuna göz atarak ihtiyaçlarınızı belirleyebilir ve Ultimate, Premium veya Professional sürümlerinden bir tanesini satın alabilirsiniz. Şimdi kendi projelerimizde kullanmak üzere seçtiğimiz Visual Studio .NET 2013 Community Edition'ın nasıl kurulacağını inceleyelim. Web tarayıcımızdan visualstudio.com'u açalım. Visual Studio'nun kendi web sitesinden Visual Studio'yu ücretsiz olarak indir diyoruz. Karşımıza indirme bağlantısı geldi. vscommunity.exe 1.2 MB'lık bir dosya. Bunu indirdiğimiz zaman Visual Studio 2013'ü indirmiş olmuyoruz arkadaşlar. Sadece Visual Studio'nun kendi yaptığı indirme programını indiriyoruz. Visual Studio ürünlerini indirmek için kendisi bir program hazırlamış. O programı bilgisayarınıza download ettikten sonra Visual Studio'yu o program vasıtasıyla hızlı ve kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. Evet, kurulum ekranımız geldi. Tabii ben de Visual Studio 2013 daha önceden kurulu olduğu için Modify, Repair ve Uninstall seçenekleriyle geldi. Sizde sadece Install yazacak. Install'a tıklayarak devam ettiğinizde Visual Studio 2013 hangi bileşenlerin kendisiyle birlikte kurulacağını ya da kurulmasını istediğini size soracak. Ben bilhassa SQL Server Data Tools ve Web Developer Tools size lazım olacak diye kurmanızı tavsiye ediyorum. Bu aşamadan sonra Next diyerek kuruluma devam edebilirsiniz. Visual Studio'nun kurulumu epey uzun sürdüğü için haliyle bu aşamaları birlikte ilerleyemeyeceğiz. Siz kurulumu tamamladıktan sonra yavaş yavaş incelemeye geçiş yapabiliriz.